Yani deminki konuşmamda da söyledim aslında. Bozulan bir ezber var. Bakın kimlikler üzerinden yürüyen bir siyaset vardı Türkiye'de. Halen kimlikler üzerinden yürüyor ve Cumhur İttifakı esas itibariyle halen kimliklere oynuyor. Yani e, kimliklere oynayan siyasetten demokrasi çıkmıyor. Adına etnik kimlik deyin, inançsal kimlik deyin, başka bir kimlik deyin, çıkmıyor. Şimdi iktidarın elinde tek koz bu kaldı. Yani o yüzden mesela Kenan Bey de e, malum nedenlerle, sebeplerle ki Kılıçdaroğlu olmaz diyor. Malum sebep dediği ne? Hepimizin bildiği gerçek. Kılıçdaroğlu'nun inançsal kimliği. Ya şimdi siz milli bayramlar, mesela Türkiye'de ben, Türkiye'de milli bayramları ta- tartışacak, tartışmanın mantığı ne olabilir? Milli bayramlara sahip çıkmanın birilerini devre dışı bırakmak anlamına gelmez ki. Bugün Türkiye'de işte otuz Ağustos'u geçtik. E, Zafer Bayramı artık herkesin sokakta sahiplendiği bir bayrama dönüşmüş. Ben bunun inanmış bir Müslümanı rahatsız ettiği kanaatte değilim. Ama işe siyasal gözlüklerle bakanları rahatsız ediyor. E şimdi göreceğiz hep beraber. Yani şimdi yirmi dokuz Ekim geliyor. yirmi dokuz Ekim'de de insanların nasıl sahiplendiğini göreceğiz. Normal bunun inanmış, inanmamış insanla ilgili bir alakası yok. Ama tartışma kimlikler üzerinden yürüdüğü için böyle bir noktaya geldi. Birincisi, şurayı net altını çizelim. Demin Afganistan tartışması da o yüzden benim için önemliydi. Kimlikler üzerinden yürüyen bir tartışma, kimlikler üzerinden yürüyen bir saflaşma Türkiye'yi düzlüğe çıkarmaz. Burası çok net. İster adına Kürt diyelim, ister Alevi diyelim, ister Sünni diyelim, ister İslami e, kesim diyelim. Bunun üzerinden yürüyen bir şeyi Millet İttifakı bozdu. Bakın bozduğu için tepki var. Normal olarak Kılıçdaroğlu aslında mevcut duruşuyla iki bin on yediden beri, referandumdan bu yana aslında kendi de çiziyor. Bir, bir cumhurbaşkanından beklenen ne? Tarafsız olması. Farklı siyasi grupları yan yana getirebilme becerisi, farklı sosyolojik grupların yan yana yürüyebilmesini sağlaması. Böyle bir gerçeklik oldu Türkiye'de ve bu yelpaze e, C H P'den Saadet Partisi'ne kadar genişleyen, hatta zaman zaman sol sosyalistleri de kucaklayan bir şeye dönüştü. Yani Türkiye'de milliyetçilerin, Türkiye'de muhafazakarların, Türkiye'de sosyal demokratların, Türkiye'de sosyalistlerin bazı ortak taleplerde, örneğin demokrasi gibi, örneğin kamuya sahip çıkma gibi taleplerde yan yana gelebileceğini gördük biz. Ve bunun tehlike oluşturmadığını da gördük.
Dolayısıyla mesela iki bin yirmi üçte adayın e, orada e, kim olacağı da o kadar etkili olmayacak mı?
Şöyle ya olur, olmaz olur mu? Siyasette aktörlerin hep bir rolü vardır.
Yani tek başına belirleyici olmayacak mı anlamında sorayım daha doğrusu.
Yani yani tek başına, ya şimdi siz bir şey oturtturursanız olmayabilir. Mansur Yavaş'ın özelliği neydi? Mansur Yavaş evet geçen dönemde aday oldu. Mansur Yavaş'ın M H P geleneğinden geldiğini bilmeyen var mı? Hani zaman zaman kullanılır, Deniz Gezmiş'le ilgili söylediğini bilmeyen var mı? Ama bazen siyaset sizi yan yana getirebilir. O yan yana geliş sağlandı. Yani Bunun olabileceğini Türkiye gördü ve bence bakın Türkiye bunu derinleştirirse bölgeye de örnek olacak, bölgeye de model olacak. Bunun gelişmesi lazım. Bu burada şu anda A K P bir siyasi mühendislik yapmaya çalışıyor. Şimdi normal Erdoğan bugünkü şeyiyle olsa iki bin on yedide Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye bir sistemi dayatmazdı. Çünkü ezber şuydu ya, yani hepimizin bildiğini ben tekrarlamış oluyorum. Kurgu şuydu ya, Türkiye'de iki parti olabilir. Zaten sağ ve muhafazakarların o yüzde altmış beş yetmiş civarında, bu solcuların, sekülerlerin, laiklerin, Alevilerin de oyu yüzde otuz otuz beş bandında. Bu ezber bozuldu. Doğru bir bozulma bu. Bu, yan, bu Türkiye'yi kazandıran bir bozu, ezber bozulması. Burada şimdi şu anda yapılan hesap da şu. Diyelim ki ya e, Ali Babacan niye yedeklensin? A K P'nin kurmay heyeti dağıldı. A takımı dağıldı. Duran iki isim var. Onlar da nasıl durduğunu görüyoruz. Birisi Cemil Çiçek, birisi e, Bülent Arınç. Şimdi bu kurmay heyetin dağılmasında bile A K P şundan medet ummaya çalışıyor. Yani şimdi Saadet Partisi'nin oy oranı belli. Oğuzhan Asiltürk'ü şimdi milli görüşün lideri unvanını da koydular. Onun üzerinden açıklama yaptırmaya çalışıyor. Bu Bu tamam kendisi ya peki bu, bu tür bakın bu şey sonuçta benim söylediğim şu Senem Hanım.
Bunu AK Parti koymadı. Öyleydi zaten.
Bu yaklaşımlar Türkiye'nin hayrına yaklaşımlar değil. Türkiye'yi bölen, karşı karşıya getiren yaklaşımlar. Burada yarışılması gereken ne? Esas yarışılması gereken nasıl bir Türkiye'ye tahayyül edenlerin yarışması lazım. Nasıl bir bölge, nasıl bir dünyayı tahayyül edenlerin konuşması, konuşması, konuşulması gerekiyor. Şimdi bu olmadığı için hesap şu. Ben evet. Bu hamleyi yaparsam, bakın asıl şeylerden bir tanesi, şimdi H D P'nin bir biçimde baraj altında kalamayacağı görüldü. İster kapatma davası aç, ister ötekileştir, ne yaparsan yap. Şimdi İYİ Parti bu noktada hep düşünüyordu ama İYİ Parti'nin bileşimi iktidarın görmek istemediği o Türkiye'de değişiyor. İYİ Parti niye kıyılardan ciddi oy alıyor? Kıyılardaki milliyetçi ve sekülerlerden oy alıyor. Yani şimdi bunu görmemek için alim olmaya gerek yok ki. Yani şu anda İYİ Parti klasik bir milliyetçi çizgiyi izlemiyor. İYİ Parti merkeze geliyor.
İYİ Parti merkeze geliyor.
Yani şimdi merkeze geldiği için de bakın ben sonuçta objektif baktığımızda Türkiye'de iki bin on sekizden itibaren oylarını düzenli, ister sıfır bir deyin, ister binde beş deyin, ne derseniz deyin, oylarını düzenli olarak arttıran tek parti İYİ Parti. Şimdi ben bir takım tartışmalarda da söylemiştim. Bazen aktörler, siyasi aktörler, orada kişilerin rolü var. Siyasi aktörlerin tavrı belirleyici oluyor. Yani M H P varken klasik o çizgiden devam eden bir İYİ Parti'ye niye ihtiyaç olurdu? Olmazdı. Bu anlamıyla da şöyle. Ama A K P bu, bu şeyi bozmaya çalışıyor. Bütün hikaye bu. Bozulmaz bu. A K P'nin görmek istemediği nokta bu. Çünkü Türkiye'de insanlar...
Yani olay bitti mi?
Şöyle, bakın AK Parti açısından sistem çöktü.
AK Parti açısından bunu mu söylüyorsun?
Ee, Senem Hanım anlamak istedikleri bu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi çöktü ve bu sistemi sağından solundan ta- tamir ederek yeniden şekillendirmek mümkün değil. Söylediğimizde kızıyorlar ama Ya bazı yerlere aday bulma noktasında bile zorlanıyor A K P. Dikkat edin. Yani iki bin on dokuzda çok tartıştık bunu. Büyükşehir Belediye Başkanlığı adayları bile A K P'de geçmişte görev almış insanları taşımak zorunda kalıyor.
Dolayısıyla siz ilk seçimin kazananının muhalefet olacağını düşünüyorsunuz.
Ya buradaki mevcut veri şu, bakın temel şey, temel değerlendirmede o anlamıyla doğru söylüyorsunuz.
Doğru mu?
Hem Meral Akşener hem Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği bir şey var. Yeni dönemde Cumhurbaşkanı bu ittifakın adayı olacaktır. Yani seçilecek on üçüncü Cumhurbaşkanı bu adayın olacaktır ve burada bütün şey şu. Yani ta, mesela dikkat edin, bu tartışmalarda H D P de artık tartışmanın dışına doğru kaydı. Bütün tartışmalarda H D P işin merkezindeydi. Niye merkezindeydi? Hem C H P'deki e, işte e, belli bir geleneği temsil edenleri vurmak hem de İYİ Parti'yi mümkün olduğu kadar zora sokmak içindi.
Peki.
Burada olması gereken şu, bu mühendislik hesabının da tutmayacağını net söylemek gerekiyor. Yani Türkiye çünkü ülkede siyasetin mühendislik hesapları üzerinden e, gitmemesi gerekiyor. Yani biz mesela demokratik e, ülkelerde, katılımın yüksek olduğu ülkelerde neyi görüyoruz? Ne kadar fazla siyasi parti sürece dahil olursa ülke o kadar şey oluyor ya, demokratikleşiyor.
Tamam.
Ama Türkiye...
Çok sesliliği de bu getiriyor zaten.
Ya tabii yani şimdi biz Putin'i taklit etmeye çalışıyoruz.
Demokrasi.
Putin taktiği Türkiye'de tutmaz. Yani bakın söyleyeyim, Putin doksan dokuzdan beri iktidar. Kaç kere seçim yasasında değişiklik yaptılar biliyor musunuz? Beş kere.
Ee, peki ortak aday mı, farklı farklı adaylar mı sizce?
Ya benim benim kişisel kanaatim, ben aslında her partinin kendi adayıyla girebileceğini düşünüyorum.
Stratejist. O zaman ikinci tura kalır mı yoksa ilk turda halledilir mi?
Ya ikinci tura, ikinci tura kalabilir ama konjonktür her gün Cumhur İttifakı aleyhine gelişiyor, Erdoğan aleyhine gelişiyor.
İkinci tura kalır. Her parti kendi...
Kamuoyu yok, kamuoyu yok. Yani şöyle bakın, süreç hızlanabileceği için onu söylüyorum. Ya normal benim şeyim, mantığım Fransız Fransa'da yaşanan örneğe benzer bir örneğin daha gerçekçi olabileceğini düşünüyordum ama süreç bize rağmen A K P'nin aleyhinde gelişiyor ve A K P'deki erime önümüzdeki günlerde daha da hızlanabilir. Yani A K P'nin anaplaşmasını biz anaplaşabileceğini söylediğimizde itirazlar vardı ama siyasal konjonktür biraz oraya doğru e, süreci taşıyor. Yani müteahhitlerin bile iş bırakıyorum deme noktasına geldiği bir ülkedeyiz biz. Yani o anlamıyla konjonktür sürekli mevcut iktidarın, bugünkü konuşmayı kısmen dinledim. İstediğiniz kadar siz başka bir hayal yaratmaya çalışın. Eğer bu ülkedeki en çok zenginleşen, yirmi yılın en çok zenginleşenleri çimentonun fiyatlarından dolayı işi bırakıyoruz ya da üç aya üç hafta erteliyoruz noktasına geldiyse bunu düşünmesi gereken iktidarın kendisi.
Tamam.